Evet arkadaşlar, bugün hep beraber Han kanalında birlikte bir oyun oynayacağız. İşte Han var burada. Arkadaş Sefa var. Han kanalının Han'ı. Zaten onun skin pack'ini kullanıyoruz şu anda. Tamamen Han'ın suratı var. Gördüğünüz gibi. Baksana bir Han. Tamam, eğilmene gerek yok. Merhaba de herkese. <laughs> Herkese merhaba de.
Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben olduğumu anlayın.
Tamam niye götünü dönüyorsun oğlum?
<laughs>
Alın şuradan et, alın et.
Küstüm onları.
Et et. Ver ver ver.
Versene.
Öleceğim zaten. 1,5 canım var.
Oğlum açlıktan öleceğim, ver lan şunu.
Fırından al lan.
Lan oğlum.
Fırında <laughs> vermiyor.
Allah, sen aşçı değil misin?
<laughs> Hayır. Ben gidiyorum et toplamaya.
Adamı aşçı yaptık. Oğlum et kalmadı mı bana?
Kanka pişiyor pişiyor orada.
Oğlum domuz bu.
Ben
Ben oğlum ben Müslüman adamım oğlum, ben domuz yemem.
bana sonra koordinatları bildirin. Ben et almaya gidiyorum. Toplayacağım 150 tane.
Tamam kanka sen etçi mi olacağım ben?
Ya oğlum. Ben açlıktan ölüyorum ya.
Et pişirdik oğlum işte, al oradan.
Gel vereyim et gel.
Ben at getiriyorum.
Lan atmayacağız.
Ben at getiriyorum benim.
Atmayacağız oğlum, atmayacağız.
At. Vallahi çok ananı satayım, ölmek üzereyim. Hayır.
Neredesin oğlum?
Hayır.
Neredesin ya?
Oğlum sıkıştırdılar beni. 10 kişi sıkıştırdı.
Koordinat ver bana. Ver koordinat, ver koordinat.
10'a 1 gel.
Ona bir ne lan, öyle bir şey koordinat yok. Yanlış görüyorsun onu.
Lan yok işte.
Versene XZ'yi.
Kör oldum.
XZ'yi ver, XZ'yi.
Lan tamam. Lan tamam.
Kanka çok güzel bir manzaralı bir yere geldim he.
Ha, şimdi ben onu bulmaya çalışayım onu.
Neresi o manzara be?
Ne?
Çok <laughs> güzel manzara. Deniz manzaralı.
Olsan koordinat versene.
Dur vereceğim, bekle lan.
Oğlum bir F, ya tamam gördüm, buldum galiba, tamam.
Ah, koordinat verdim.
Ha. Ha. Belli zaten, her yerinden koordinat veriyorsun şu anda.
Ah. Bak bak şurada şurada bak. Abi abi bak şu beni dövdü.
Hangisi lan?
Abi şuradaki beni dövdü.
Hangisi oğlum?
Bak şu ağacın arkasında amına koyayım.
Oha oğlum o beni de döver hiç.
Seninle
Al sana şey vereyim de yemek ye de canın da olsun ha.
ver.
Ben gidip dalacağım şimdi ona.
De bir de bağlı.
Sen sağdan ben soldan, tamam mı?
Dur bekle.
Bak sen sağdan ben soldan, bak yanılma.
Param da yok.
Lan oğlum ok atıyor.
Lan yanlışlıkla şey koydum.
Hazır mısın?
1 2 tamam 1 2.
Sağdan bak. 2 2 3 dal.
Allah Allah, ananı sikici. Neredesin?
Oha!
Ha öldün lan.
2 7. 2 de <laughs> tek atıyordun az daha.
Tek attı. Tek. Tam çift attı. Bende yemek var. Ben bunny'leyeceğim.
Ben
Neredesin sen ya? Sefa sen nereye gittin abi?
iki saattir geziyorum. Meğersem evin etrafında geziyormuş.
Han şey Han ağaç var mı, ağaç?
Ha. Ha ha.
Hiç ağacın var mı? Tahtan var mı?
O yok. Ağacım var mı?
Bir şey yapsana abi. Biraz toplasana, stick balta falan yap. Bir şey yap.
Tam topluyorum.
Sefa.
Heh.
Hacı neredesin sen ya?
Et topluyorum sizin karnınızı doyurmak için.
<laughs> Yemedim, yedirdim, içmedim.
Aç köpekler.
<laughs> Tamam kanka bir iş yapacaksın ağzımıza sıçma bari.
<laughs>
Kaan tahta var mı Kaan? Şey tahta diyorum ya. Şey versene bana.
Ha var tahta gel.
Kırık taş versene.
Tahtalarım mı eksik? Gel doldurayım.
Lan bir tane kırık taş atsana bana.
Al.
Ahtapot yer misiniz?
Ahtapot mu?
Ha.
Kanka ahtapot bu oyunda şey değil ya.
Yeniyor mu lan ahtapot?
Yok oğlum.
İçinden bir şey çıkmıyor mu?
Bilmiyorum ki.
Şey bağırsak çıkıyor. Şey mide çıkıyor, bağırsak mı?
Var ya ben olmasam kim yapacak bu ışıkları ha?
Ben diyorum ki
Heh.
ben bak diyorum ki gidelim buradan ya. Buranın verimini çok beğenmedim ben ya.
Nasıl? Nereye gideceğiz oğlum?
Oğlum gidelim çöle yerleşelim ya.
Ha çöle yer oğlum.
<laughs> Çöl daha verimli.
Çok verimli. Şu an çok verimli laflar yapıyorsun.
Neredesin?
Aha. Allah.
Beyler şu aşağı bir gelin de aşağıda altın altın demir her bir bok var yani.
Oğlum onları boş ver.
Oğlum burası değişik bir yer lan. Vallahi diyorum değişik bir yer.
Sefa.
Ha.
Artık gel lan.
Dur oğlum ben bayağı et topluyorum.
Oo, kum düştü. Nereden kum düştü ya?
Oğlum ben ev yapacağım buraya.
Dur dur. Yap sen.
Oğlum burada kum mu var ne var anlamadım ki.
Ben eve girişiyorum hacı.
Allah Allah.
Kanka ben yemek stoğu yapıyorum işte. Daha ne istiyorsunuz ya?
Ben de ağaçtan ev mi yapsam lan?
Lan demir altın. Demir altın her bir bok var.
Hacı ben kendime ev yapıyorum. Benim evimi bozmayın.
Oğlum kendine
Kendine mi?
Ha, sizin evinizin yanına.
kanka kendine Müslüman.
<laughs>
Ben de Kaan'la kendime et topluyorum.
Oo.
Oo.
Ya.
Oo.
Oo. Lan dokunma kılıcıma.
Ha,
Aa, bana mezar yaptı.
ha. Aha dur be. Yemin ederim seni gömdüm.
Hayır. Lan oğlum harbi gömdün. Çıkart lan beni buradan.
Mezar taşını da koydum ha.
Eyvah.
Vay anasını satayım.
Şimdi bana
Böyle dostlar. Böyle dostlarım var.
Düşman başına. Lan ne vuruyorsun?
Allah. <laughs>
<laughs>
şu an o kadar güzel bir yere geldim ki.
Oğlum ne biçim bir tipin var lan? Bak dur bir dakika.
Ya bıçak.
Bakayım bir dakika.
Nereye gel?
Bir dakika bakayım bak bir. Ha. Hobidi hobidi tipe bak anasını satayım. <laughs>
Oğlum ağaçtan ev yapalım diyorum size. Ağaçtan ev yapalım.
Ağacın üstüne mi yapalım yani? Ha ağaçtan.
Ağaç ev demiyorum. Ham maddesini söylüyorum.
Ha tamam. Ha anladım ağaçtan ev.
Ha, evet hem de şeyli.
Kanka bana koordinat verir misiniz artık?
Küçülttü.
Olsan şey versene. Koordinat.
Koordinat ne biliyor musun Sefacığım? X 195, Y 66, Z de 43.
Ya.
Bu numaradan bizi arayın. Ara beni, yala beni attı.
Han kanal sapıttı oğlum.
Sorma ya.
Akşam oldu lan. Al gel sana balta vereyim.
Çok zor günler.
Al balta. Attım baltayı aşağı attım bak.
Oğlum benim elimdeki ne? Küçük mü?
Ha, pardon <laughs> görmedim. Ver lan baltamı geri.
Hayır lan. 2 lira altın ver.
Oğlum güneş batıyor lan. Gelin güneşin batışını izleyelim.
Sefa.
Gel gel.
Ha.
Ben denize gireceğim.
<laughs>
Oo, deniz de sıcakmış ha.
<laughs> Gel gel. Oh amma sıcak.
Oğlum bu ne lan, krolar gibi baltayla giriyoruz denize.
<laughs>
<laughs> Oğlum bak bak ben bir boy vereceğim, ben bir boy vereceğim. Hobulu bulu bulu. Hobulu bulu bulu bulu.
Oldu. Dur. Dur ben de boy vereyim.
Aa boy veriyorsun şu an. Aa harbiden gözlerin çıktı bak. Neredesin lan? <laughs>
Öldüm ben.
Kafana vurdum bir tane. Oğlum
Eve gelin eve, hemen eve gelin.
Sefa.
Ha.
Sefa.
Ne var?
Sefa amına koyayım seni.
Gel gel.
Peşinde ordu getirmişsin lan.
nereden gelmiş? Lan lan lan.
Oğlum düşüyordum aşağı. Ayıptır lan.
Kapatın şuraları abi.
Abi ne biçim bir ev ya bu?
Evliya evi.
<laughs> Evin ortasından köprü geçiyor.
Kanka 31 tane domuz eti, 10 tane dana eti topladım.
Oo.
Helal.
Buraya bir sandık yapalım ya.
Aa.
Yemin ediyorum Best of Han kanal ödülünü kazanacaksın. <laughs> Ben evi yavaştan ağaca çevirmeye başladım.
İyi ne yapalım? Bize ne?
Bir el at amına koyayım.
<laughs> Oğlum bir dakika, ağaç toplamış mıyım ben?
Yemin ediyorum hunharsın ya.
Hepsini stick yaptım ben. Sticks.
Six mi?
Sticks yaptım. Sen hangi ağaçtan topladın abi? Başka ağaçtan toplamayalım. Ne ağacı bu?
Yandaki evin ağacı. Şey yandaki ağaç.
Yandaki ağaç. Huş ağacı.
Muş ağacı.
Sefa da almış yiyor. Bak bak bak, hapur hapur yiyorsun Sefa. Bize de hiç vermiyorsun.
Sefa
<laughs>
kendine şey ya.
Sefa kendine Sefa.
Sefa kendine Minecraft.
Oo, sandığımızda da bir şeyler var ha. Güzel.
Ya oğlum şunu bir açsana ya.
Neyi açayım lan? Oğlum ne yaptın ya?
Lan evin benim sayemde güp güzel oldu, hala konuşuyorsun.
Sefa gel sana şey vereyim bak. Baltam var bir tane.
Kanka ben yaptım şimdi baltaya.
Ya attım yine de neyse. Alayım bari neyse.
Kömür, mum versene bana.
Mum mu? O ne lan? Mum ne oğlum? Meşale o.
Mum.
Al sana mum. Şey ben şeye gidiyorum. Olsan açsana şu kapıyı.
Helva mum.
Ben biraz ağaç toplayacağım. Aç, çıkacağım dışarı. Şey olur.
Ağaç var bende.
Ben madene iniyorum.
Ver biraz toplayacağım. Oğlum bir şey görünmüyor lan. Zombi falan yok yani. Şşt, yardıma gelsenize. Biri beni korusun da ben şuradan ağaç toplayayım.
Biz de iş yapıyoruz değil mi dostum ya?
Yani ben bilmem. Ölürsem
Tam ben de bilmem. Ölürsen ölmüş olursun.
ölürsem ölmüş olurum işte.
Yatak.
Sandığa koy her şeyini.
<laughs>
Oğlum insan bir el atar ya.
Sefa da seni ölüme yolluyor. Her şeyini koy öyle git. Ölürsen de öl.
Ha. Beni düşünen yok zaten.
Kanka burada bir tapınak var ha.
Tamam dur geliyorum.
Kanka ben de öyle zannettim de yok ya, tapınak değil o.
Aa.
Aşağıdakini diyorsun değil mi? Yok.
Sel bastı burayı.
Oğlum oraya niye açıyorsun şimdi? Evi su basacak.
Sel.
Kaan kapının yerini değiştiriyorum dur.
Oo zombi geldi. Lan sıkıştım, yardım. Allah'ım.
Oğlum buranın tepesi açık. Ev yapıyor. Ya buradan yaratık.
Han Kanal. Evet arkadaşlar bu arada Han kanalı takipte kalın. Heh, öldü.
Aferin lan, güzel öldürdün. Al sana bak, al sana yeni bir şey getirdim.
Oğlum bir de kapı yapayım. Oo, dur lan kapıyı yanlış taktım.
Oğlum ne biçim bir kapı takış bu ya?
Ne yapayım?
Hiç Han kanalı yakışıyor mu? Yemin ederim.
Ne biçim kapı ya? Aha kapıyı kırmaya çalışıyor.
Dışarıdan tak oğlum kapıyı.
Abi Kaan eline baksana.
O ne lan? Nereden aldı bunu?
Bak bak şimdi. Bak harekete bak.
Ha.
Alo. Nerede?
Alo.
Nerede lan bu göt?
Nerede?
Oğlum küsmüş gitmiş denize lan.
Valla yüzmeye mi gitmiş?
Aa,
Oha yüzüyor lan. Oha birlikte yüzdünüz.
hani filmlerde olur ya sonra öldüren çıkar böyle sudan. Dınanana. Lan baksana.
Ana tanrım öldürdü.
<laughs>
O bir adam öldürdü.
Gel seni de öldüreceğim. <laughs> Dayanamıyor.
<laughs> Yürü git lan.
Öldürmeden duramıyor. Sefa sen ne yapıyorsun? Ne kadar çalışkansın ya.
Oğlum Sefa boyunda var ya. Bir dakika çalışmasan.
Heh.
Kanka madendeyim ya.
Bir dakika çalışmamış olur işte.
Kanka kaç lan kaç domuz adamlar.
Annem nerede? Oha oğlum Nether'e gitmedik daha.
<laughs>
Cehenneme gidelim mi ya?
Kanka daha bir şey yapamadık lan daha.
Oğlum o kadar.
Dur bir ev, kendi evimi yapamadım.
Direkt orada başlayalım.
İyi direkt bizi şey yapsınlar abi.
Direkt orada başla.
Affedersin.
<laughs>
<laughs> Neyse söylemiyorum.
<laughs>
Oraya kurulalım ya.
Oraya kurulalım.
Ben lamba falan yap.
O lan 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 zombi lan zombi lan zombi ne olur lan.
Lan gel evin kapısını aç.
Oğlum zombi! Lan çık dışarı he, helal.
Oğlum hep bak benim mezardan çıkıyorlar.
Senin mezarını o mezarı kapatırsan.
<laughs> Oo.
Oğuzhan Oğuzhan Oğuzhan.
Oo.
Lan!
Aa. Oğlum Meksikalı lan.
Oğlum zombiye bak lan.
Meksikalı lan.
Oğlum değişik zombi bu. Bir de bana saldırıyor hayvan oğlu hayvan hala bak.
Oğlum sana doğru itiyorum.
Ha.
Gel gel. Bak bak tek atacağım şimdi.
Oğlum bir tane daha geliyor.
Oo bana tek atıyordu.
Yemin ederim yedin ha. Aferin lan, sen bayağı temizliyorsun şıpır şıpır.
Oğlum ben güvenlik güçleri komutanıyım bu oyunda.
O zaman seni askeriyeden sorumlu Minecraft bakanı yapalım valla.
<laughs>
Çekil önünden ya.
<coughs> Öksürdüm.
Sefa da ne yapıyor yerin altında?
Öyle kalsın o.
Çıkacağım şimdi. Çıkamıyorum ki, ne biçim yol yapmışsınız ya.
Kanka hiç orayı ellemedik.
Yani sen yaptın yani orayı.
Şurayı ben düzelteyim.
Sen orayı bir güzelleştiriver Sefacığım.
Kendiyle kapışın. Sefacığım, evlere Sefacığım.
Adam gitti bir et topladı bütün. Lan zombi zombi.
Abi iki tane... Oğlum creeper dolu lan.
Lan yakında mı? Lan öldüm lan öldüm öldüm oğlum öldüm.
Kaan.
Vallahi öldüm.
Ya ölmedim de. Ölmedim de. Eve kaç. Seni savunuyorum. Amına koyayım, creeper'ların arasında kaldım.
Sen öldün bence söyleyeyim.
Allahu Ekber.
Lan Sefa.
Oha.
Be!
Ananı sikeyim.
Oğlum yukarı gel yukarı, yardım et oğul sana. Çabuk.
Şimdi geliyorum, merak etmeyin. Az kaldı.
Öldü oğlum çocuk öldü.
Her neyse ben eve koşuyorum. Evin kapısını açık bırak ha.
Açık bırakayım değil mi? Zombi var kapıda. Ha, aferin.
Öldürdüm lan, aç.
Gel gel.
Isırılmadım.
Gel.
Ah, ısırılmadım.
Kapat kapıyı. Ha. Oğlum.
Aha düşerek öldüm.
Biri et versin ya. Sefa.
Lan düşerek öldüm oğlum ya.
Hiç et vermiyorsun kanka bize.
Sandıkta var.
Pişmiş mi kanka bu?
<laughs>
Pişmiş tabii oğlum.
Vay Sefa pişiriyor ya.
Ya şu demiri çıkart da abi bir karnımızı doyurak lan. Kaan komşu geldi.
Oğlum ne alıyorsun içeri? Ölüyorum ya. Ay sokacağım ya.
Ne güzel öldü ama. Dur dur.
Oğlum bir gidin ya. Öleceğim yemin ederim sizin yüzünüze.
Kapatın şu kapıyı. Ben...
Başka isteyen... La arkanda da var. <laughs> Arkamdan kapatın diye ölüyordu.
<laughs>
Gel gel Sefa, creeper patlatak.
Nerede?
<laughs> Oğlum creeper patlatak ne oğlum? Ne yapıyorsun?
<laughs>
Allah'ım yarabbim.
Maytap patlatı.
Oğlum bu creeper'lar niye böyle üzgün?
Bilmiyorum ki ya.
Baksana üzgün lan.
Bunları var ya.
Kim üzdü lan bunları?
Dur lan ben ondan şey çıkart.
Patlatmayın.
Oğlum ana.
Çıkardık.
İçinden şey çıkarttım. Neydi lan bunun adı? Barut muydu? Ha, barut çıkarttım. Beyler evimizin temelleri atıldı.
Oğlum burada şey var lan.
Ne var?
Karanlık bir büyük gözlü bir şey. Ahtapot gibi.
Canavar mı?
Canavar.
Oğlum nasıl bir tat?
Hani Ender mi diyorsunuz?
İçinde ne vardı?
Ne diyorsunuz ona? Enver mi?
Enderman mı diyorsun sen?
Ha o. Bak şurada, gelin keselim.
Enderman kesmemiz zor ya kanka şu an biraz.
Bir deneyeyim bakayım.
Enver mi?
Bana doğru geliyor.
<coughs> Oğlum
Ananı
Oğlum ordu var lan.
Enderman oğlum genelde ışınlanır lan.
Allah.
Işınlanarak geliyor zaten.
Ha.
Sefa yüzüne doğru bakmasaydı lan onun.
Baktım.
Aynen kanka gözlerine bakman gerekiyor.
Aha bana tek atıyordu. İçimden geçti gibi hissettim böyle vurut diye bir ses geldi. Kaan neredesin?
Evi tamamlıyorum.
Devam edelim.
Ha, evi tamamlıyorum bak şu an.
Adam çalışkan. Arkandan kimler geliyor biliyor musun?
Kimler geliyor lan? Hiç kimse gelmiyor oğlum.
Şöyle kapatayım da sen güzelce öl.
Gayet güzel.
Sen orada güzelce öl.
Allah'ım ya. Bir pencere yap lan eve. Bak o kadar kum var. Yalnız ince camdan olsun. Duydun mu?
Kime diyorsun lan sen?
Sana diyorum Han.
Bana mı?
Ha.
Ama benim bugün denizde yüzme günü.
Oğlum bir creeper sesi var lan.
<laughs>
Ben patlatacağım onu şimdi.
Kanka bence patlatamayacağım o senin. Ha. <coughs>
Creeper'la sevişti.
Ya ben sandal yapacağım. Balık tutmaya gidiyorum ya.
Sefa bizi bırakma. Sensiz aç kalırız.
Ben balık tutmaya gidiyorum.
Sefa sensiz aç kalırız.
Adam yemek bulmaya gidiyor oğlum.
Yemek üzerine çalışıyorum ben burada.
Vallahi.
Adam fedakar baba gibi lan.
Sen kanka harbiden <laughs> evimizin babası oldun. Ben küçük çocuk olayım. Han da şey olsun karın.
Bana şimdi ip lazım. İp.
İt mi?
Ha ondan çalışmıyor. Ben ona her neyse.
Kanka ip nereden çıkıyor?
Şerefsiz.
İt mi?
İp, ip.
İp, örümcek örümcek.
İp ne lan?
Bana örümcek bulun.
Ha örümcek ipi.
Örümcek için yer altına inmemiz lazım abi.
Oo demir buldum lan.
Yeraltı mı?
Aa, yer altına inmemiz lazım örümcek için.
Ne alaka oğlum?
Lan anam bir şeyi kapattım.
Oğlum onlar gün yüzüne çıkıyor ya.
Oğlum ocaktaki yemek benim ha, dokunmayın.
Ha, ocakta yemeğim var değil mi? Vallahi sen tam ev hanımı oldun ha.
Ha.
Çok iyi yemek yap. Anam aşağı düştüm. Oğlum biri...
Ay beyim gelmiş.
Oğlum
Beyime yemek vereyim.
<laughs>
birileri şurayı kapasın ya. Aşağı yuvarlandım direkt anasını satayım. Ne kadar ayıp.
Ay beyime yemek vereyim.
Sandıkta bir sürü et var. Ben gidiyorum örümcek kesmeye.
Nereye gidiyorsun örümcek kesmeye?
Oğlum ormana gidip de örümcek mi kesilir?
Aynen.
Ne yapayım? İp lazım 3 tane.
Yer altında keseriz birazdan. Ne yapacaksın ki sen?
Oğlum ne yapacaksın? Al ip var bende al. Şşt.
3 tane lazım.
Lan. Lan 3 tane var gel.
Ver.
Oha nereden buldun?
Gel 10 para ver.
Al.
Al. <laughs> Kum veriyor lan.
<laughs>
<laughs>
Kum vererek mi kandırdı seni?
Sen kimi yiyorsun lan?
Sen de vermeseydin oğlum.
Oğlum vallahi verir diye attım öyle.
He.
Hala ameleyiz ya, 10 param olmadı.
Lay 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 lay.
Evet sevgili arkadaşlar, bugün hep beraber.
Ha.
Ne oluyor lan? Bir ses çıkıyor.
Neredesin lan?
Odun verebilir misiniz bana?
Ne kadar istiyorsun?
Oğlum sen de her şeyi bizden istiyorsun, al.
Ah.
Tamam oğlum, çok fazla bunlar.
Bak, odun akıyor üzerine.
<laughs>
<laughs>
Odun şelalesi amına.
Oğlum bak şuraya eğer delerseniz tamam mı? Bir boşluk.
Ha.
Hiçbir zombi giremez böylece. Anlatabiliyor muyum?
Ananı satayım ya.
Ne oluyor lan?
Hacı aşağı düştüm, bacağım kırıldı ya.
Lan bu böyle değil lan. Neyse onu.
Oğlum ne kadar salakça bir ev oldu bu ya.
Düzelteceğiz, düzelteceğiz. Güzel yapacağız.
Ben yine memnunsuz kaldım ya.
Oğlum kum buldun mu sen, kum?
Buldum, kum ısınıyor.
Kanka ben oltayı yaptım, gidiyorum.
Nereye gidiyorsun? Hop.
Oltaya atma lan bizi.
<laughs> Bak gel.
<laughs> Sefa bizi bırakma baba.
Bizi bırakma oğlum.
Oğlum bununla kim döşedi evi ya?
Neyle döşedik ya?
Ya şuraya siktirin gidin, evi ben yapacağım ya.
Kaan neredesin?
Arkadayım. Evin arkasında.
Dur bak şimdi.
Denize bakan kısmı.
Hadi vedalaşın.
Seni çekeceğim.
Denize karşı vedalaşın.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum bana?
Seni çekeceğim.
Çek bakayım.
Gelmiyorsun.
Oo geliyor.
Gel. Hop.
Oy. <laughs> Oy geldim.
Fış fış geldi. Şimdi sandal yapmam lazım. Önemli olan o.
Şeyle yapacaksın. Git odun modun bul. Var mı odun?
Odunum var ya. Var var.
Yapmayı bilmiyorsan öğreteyim. Oğuz.
Bakıyorum.
Ha?
Oğuz. Pencereleri açıyorum.
Ha?
Sen pencereleri koyarsın bak pencere yerlerine. Tamam.
Al Sefa, sandık yaptım sana. Şey sandal. <laughs> Al şurada sandal var. Lan şurada.
Valla.
Al.
Helal olsun lan.
Ver lan 10 para.
Al.
Bak şuralara pencere yerleştirsene Han.
Ulan adam bir şey yapmadı. Tamam lan tamam, dur bir de habire konuşup duruyor. Ya bu beyaz şey neyle kırılıyor acı?
Ya ne yapacaksın o kum? Sen pencerelere doldursana ya.
Onları kırsana.
Pencereleri doldur, pencereleri.
İnce camlı mı?
Lan biriniz de şuraya sandık yapmadı ya.
Ne sandın ya?
Neyse ben gidiyorum.
Bir çekiliver Sefa oradan. Pencere açacağım.
Sefa akşam gelirken ekmek al.
Tamam.
Aynen kanka. Ekmeksiz olmuyor.
Ekmeksiz olmuyor değil de yani. Alsın yani. Adam paramı da vermedi.
Aferin lan, bir düzeltmişsiniz buraları.
Bir de çok, çok iyi biliyormuş gibi bize aferin çekiyor.
Ya sus. Tabii biliyorum ben. Minecraft oyununu ben yaptım oğlum.
Sesim geliyor mu lan? Oha!
Hadi beni uğurlayın.
Hadi Oğuz gel. Çocuk gidiyor.
İttirin lan şunu.
<laughs> Oğlum binmiş gidemiyor bu.
<laughs>
<laughs> Siktir git.
<laughs> İt şunu it.
İti de it. İtsene.
Suya at.
Heh.
Heh, tamam.
Aferin lan güzel. Lan sen gitme arkasından.
<laughs>
Oğlum.
Hadi git.
<laughs> Ne yaptın lan? Binsene sen de.
Dur bekle.
Sen de binsene.
Hayır gir, git lan gelme.
<laughs> Oğlum sen de binsene Oğuzhan.
Dur bak şimdi ne yapacağım.
<laughs>
Lan dur. Geri gel Sefa. Sensiz yapamıyor.
Ne olur geri dön.
Oğlum <laughs> git lan, gemiden şeyi tutuyor yani. Dur balık benmiş.
Harbiden lan. Böyle bir şey var mıydı Sefa? Balık atıyor adam bak.
Var kanka var, balık tutuyorsun ya.
Ha, adam gitti balık tutuyor ya. Hop. Neredesin?
Buradayım da.
Hadi oğlum evin işi beklemez ya.
Hadi siz gidin, ben balık tutacağım.
Kalk.
Tamam.
Kalk.
Ay boğuluyorum. Boğuluyorum beyler.
Geber amına koyayım.
Yardım edin.
Geber.
Yardım edin. Yardım edin.
<laughs> Lan dur, ne yaptın?
Yardım edin.
Ne yaptın lan?
Ya sandal nerede sikeceğim ya.
Yardım etmedi oğlum boğulan.
Mustafa sandı.
Boğulan adama yardım etmiyor.
Oo, hak etmiş.
Aa sandalı buldum. Daha yerin kaç kat dibinde.
<laughs>
Kanka o parçalanmış halde çıkıyor yalnız ya.
Tekne diyor.
O senin işini görmez artık.
Oğlum.
İflah olmaz.
Vallahi şu anda çok kızdım. Kendime daha güzel sandal yapacağım.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ben iyice açılıyorum, iyice açıklara gidiyorum.
<coughs> Sefa bizi bırakma baba. Şunu şey yapalım da. Oğlum eve geldiğinizde vallahi tuzağı bir kurarım geberirsiniz hepiniz ha. Söylemedi demeyin.
Aha da. Şşt, beni ittirsene.
<laughs> Tuzağa düştü. Daha başta düştü.
Beni ittirsene be.
Ya geri zekalı kapıyı almışsın. Kapıyı versene bana.
Beni ittir. Ben veririm belki. Lan tamam ya, tamam Allah vermiyorum lan. Al kapısız kal.
Siktir git. Oha eve creeper da almış.
Nasıl? Hani lan?
Oğlum bu olta kafa yedi lan.
Harbiden kapıyı almışım ha.
Oğlum kapı yapıyorum ben, dokunma ya.
Koydum kapıyı oğlum. Aa Sefa ufukta.
<laughs>
Sefa ufukta mı?
Ya bir ittirin ya. Ha. Sefa geliyorum sana.
Gelme lan.
<laughs> Geliyorum vallahi. Bakayım.
Aha bir tane balık tuttum.
Hadi be.
Vallahi çiğ balık.
Ne
Kanka
Çiğ balık.
yaptın?
dur balık tutacağım dur ya.
Tamam oğlum bir şey yapmıyorum.
Tamam dur.
Oğlum o öyle yenmez yalnız.
Pişireceğiz pişireceğiz.
Beyler ev boş, ben yatak arıyorum.
Aa beni tuttun.
<laughs>
<laughs> Lan bir şey diyeceğim. Bu arada oltayın üzerine İp beni engelliyor lan.
Çık önümden, çık önümden ya. Çık önümden. Engeller tabii, oyun çok gerçekçi yapmışlar.
Allah Allah. İp niye beni engelliyor? Çok değişik. Ha şimdi engellemedi. Ortadan ikiye kesildim.
Ya bugün hiç balık yok.
Allah kahretsin.
Oğlum dün sanki balığa çıkmış gibi bugünü nereden biliyorsun?
Bak. Lan.
Ya bak.
Nasıl çektin beni? Baksana beni çektin.
Ben
At bir daha. At bir daha.
atayım dur.
At bak beni çektin orada sen.
Atsana abi. Heh, çek.
Ha beyler.
Bak gördün mü?
Aa harbiden lan.
Beni çekiyorsun. Bir <coughs> direkt bana attın oğlum.
Sen takıldın çünkü.
Beni balık gibi tutuyorsun.
Ben biraz açıklara gittim.
Kaybolursun, gitme. Güneşin batışına gidelim gel.
Hadi gel. Neredesin?
Bak bu taraftayım gel.
Orada bir adacık bulalım.
Ha, oraya mı yerleşelim?
Evet.
Oğlum bildiğin denizden hiçbir şey yok burada. Biz nasıl geri döneceğiz?
Bu tekneleri inşallah senin teknen batar da.
Ha eyvallah sağ ol.
<laughs> Oradan yüzerek dön. Oğlum dön geri dön.
Oğlum, oğlum bir adacık falan çıkmadı. İyi mi?
Of.
Aa çıktı çıktı.
Oğlum koyun var mı lan?
Yok.
Çıktı. Değişik bir adacık lan burası.
Oğlum ya.
Evet.
Gün.
Video kaydını bitiriyorum. Han bir şey diyor musun?
Yok takipte kalın ya.
Valla devam et. Beyler devam edeceğiz bunlara.
<laughs> Yalnız çok, çok yüzsüz olun.
Beyler çok çok saçma şeyler yapmaya devam edeceğiz.
Ne devam ediyor lan?
Bizi takipte kalmaya devam edin. Çok saçmalayacağız yani. Lan oha seni görüyorum ha. Vallahi görüyorum seni.
Nerede lan? Nerede lan?
Dur Sefa'yı görüyorum ben şu an.
Kanka karşıda ev var sanki ya.
Kanka ben de öyle zannettim de. Yokmuş ya. Ama çok güzel ev yapılır buraya.
<laughs>
Sefa geliyorum. Arabanı indireceğim.
Hayır.
<laughs> Seni burada eve kadar yüzdüreceğim vallahi.
Hayır lan hayır. Hayatta olmaz.
Oo!
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.